Ana niye kızdırıyorsun Faruk? Ben bir şey yapmadım ki baba. Çocuğa kızma İsmet.
Çoraplarım nerede anne?
Nasıl aile her gün terane, nasıl aile çok da şahane. Nasıl aile, nasıl aile, nasıl aile, nasıl aile, nasıl aile her gün terane, nasıl aile her gün şahane. Nasıl aile, nasıl aile, nasıl aile.
Direkt İsmet evin direği, mutlu bir ailedir tek delay. Fıs fıs Hatice bu evde delirecek. Ütü bulaşık daha ev temizlenecek. Dakikada bir acıkır Faruk doymaz. Portakalı bütün yer hiç soymaz. Abisi gamer, onun adı Tarık. Bilgisayar başında yürür namı.
Nasıl aile her gün terane, nasıl aile çok da şahane. Nasıl aile, nasıl aile, nasıl aile, nasıl aile, nasıl aile her gün terane, nasıl aile her gün şahane. Nasıl aile, nasıl aile, nasıl aile. Mutlu bir aile baba. Faruk, Faruk, Faruk.
Beş dakikaya kalkıyorum anne.
Hadi beş dakika beş dakika yok hadi.
Vallahi beş dakikaya kalkıyorum.
Yok beş dakika falan. Vallahi babana söyleyeceğim.
Çağırma babamı çağırma ya.
Vallahi babana söyleyeceğim ha. Ha gideceğim babana söyleyeceğim ha.
Anne çağırma babamı çağırma ya.
İsmet!
Ya vallahi beş dakikaya kalkıyorum, babamı çağırma ya.
Faruk! Kalksana lan.
Kahvaltı ediyorum baba, annem abartıyor. U- Uyumuyorum ki ben. Vallahi annem abartıyor ha.
Ana niye bağırtıyorsun? Ana niye bağırtıyorsun? Ana. Ana niye bağırtıyorsun? Niye bağırtıyorsun ana? Ana niye bağırtıyorsun Faruk? Ana niye bağırtıyorsun?
Kahvaltı ediyorum baba, annem abartıyor. U- Uyumuyorum ki ben. Kalktım baba, görmüyor musun?
O elindeki damacana ne lan öyle?
Portakal suyu baba. Anca doyuruyor ha. Anca yetiyor.
Sen insan mısın, hayvan mısın belli değil ha. Damacanadan mı içiyorsun ha? Portakal suyunu damacanadan içiyorsun ha. Biz seni nasıl yetiştirdik ya? Kalk aşağı in, bekliyorum aşağıda. Kalk aşağı in.
Anne! Anne! Anne Mahmutlarla oyun oynayacağız. Arabam nerede?
Yatağın üstüne bak Faruk.
Yatağın üstünde yok ya.
Yatağın üstünde Faruk.
Yok ki arabam. Nerede?
Allah canımı alsa da kurtulsam bir şey de bir de ben siz yapın ya. Vallahi billahi bir şey de bir kere ben siz yapın ya. Bu oda ne böyle? Bu odanın kokusu ne böyle?
Niye sıkılmıyor ya?
Bu odanın kokusu ne böyle? Bu altın kokusu ne böyle? Ya bir kere de ben siz yapın ya. Allah Muhammed'in aşkına vallahi saçımı şıpır getirsin ki.
Yok mu?
Araban nerede Faruk? Araban nerede Faruk?
Vallahi bilmiyorum ya.
Yatağın üstüne baktın mı? Yatağın üstüne baktın mı Faruk? Ha bu ne?
Aa bu ne Faruk, bu ne?
Ama ama anne bunu nasıl yaptı?
Au, bu ne Faruk? Bu ne? Sen mal oldun. Sen mal oldun. Seni ne yapacağız? Sen mal oldun.
Bunu nasıl yaptın? Bunu nasıl yaptın sen?
Mal sıfatsız oldun sen. Anamı görmüyor musun Faruk?
Ne değişik bir kadın oldun böyle ya. Allah'ım yaptım ya.
Görmüyor musun evladım seni?
Baktım ha.
Kalk git şuradan.
Gideyim bir şey arkadaşlarımla oynayacağım ha.
Hadi kalk hadi.
Akşam gelmeyeceğim yani. Anne!
Faruk sen mi geldin?
Hayır anne, okuldan daha yeni çıktım. Yoldayım, daha geliyorum.
Şu ağza bak ya. Doğru duşa. Girme içeri. İçeri girmek yok Faruk. İçeri girmek yok. Doğru duşa gireceksin. Her yeri koktuyorsun sonra. Doğru duşa. Doğru duşa Faruk. Hadi.
Ne duşu anne ya? Daha yeni duş aldım ya. Her hafta her hafta duş mu alacağım ben ya? Ben her hafta hafta duş mu alır bir çocuk, bir insan her hafta duş mu alır anne?
Doğru söylüyorsun Faruk Efendi. Her hafta her hafta duş mu olur? Bak bizim Karabaş'a. Ayda iki kere yıkıyoruz. Misler gibi bir oraya koşuyor, bir oraya koşuyor. Bir oraya koşuyor, bir oraya koşuyor. Her yere koşuyor.
Ben köpek miyim anne? Daha dün ıslak mendille koltuk altlarımı silmedim anne. Ben daha ben anne ben köpek miyim? Anne ben köpek miyim anne? Daha dün
Faruk, ne köpeği kuzu. Sen benim yavrumsun. Ama sen başkasın. Sen başka bir şeysin Faruk. Yavrum sen Darwin teorisinin kanıtı gibisin. Seni ne bilim adamları incelemek istedi de vermedim. Bastım bağrıma. Benim yavrum dedim. Benim yavrum dedim. Seni vermedim Faruk. Seni açıp beynini incelemek istediler Faruk. Seni açıp bir incelemek istediler Faruk. Sana bir bakıp seni bir incelemek istediler. Seni vermedim bilim adamlar.
İnsanoğluna bu gözle bakar mı anne ya? Vallahi şimdi gideceğim duşun altında ağlayacağım ha. Gidip duş alıyorum ha. Duşun altında ağlayacağım anne ya. Dramatik oluyor ya. Ağlayacağım duşun altından. Gidip dramatik yapacağım anne. Hmm.
Git, git. Kendini de yıka Faruk, tamam mı? Unutma kendini de yıka. Kendini de yıka, unutma.